Diğer kanalların da aynı hassasiyeti göstermesi lazım kardeşim. Uyanın artık ya. Lan şu millete şu dizileri pompalamaktan bırakın lan. Şu millete Survivor izletmekten bırakın kardeşim. Sabah programlarında nerede salak, aptal, gerizekalı, dengesiz varsa televizyonlara çıkartıyorsunuz. O onun eniştesiyle kaçmış, o baldızını kaçırmış, o kayınpederiyle kaçmış, o halasının oğluyla kaçmış, bakkal fırıncının karıyı kaçırmış, fırıncının karı dağa gitmiş. Lan utanmıyor musunuz oğlum? Bırakın lan şu işleri. Lan şu S M A'lı çocuklara bir can olun, nefes olun ya. Abi bir de bunları izleyen aptallar var. Bir de bunlara kapananlar var abi. Hasta millet, hasta. Hasta ya. Değil, dizi manyakları olmuşlar ya. Dizi manyağı olmuşlar. Ne Allah, ne kitap, ne vatan, ne bayrak, ne masum. Hiç gözlerine gelmiyor abi ya. Görmüyorlar ya. Adam şimdi görüyor beni ekranda. Diyor ki lan bu adam ne bağırıyor, çağırıyor diyor. Dinliyor. Ya da böyle işte herkes şunu istiyor. Diyor ki ya ekrana çıksın. E, e, yumuşak yumuşak anlatsın her şeyi. İyi de kardeşim yani o öyle her şeyi yumuşak anlatacaksak gidin Kuşum Aydın'ı izleyin ya. Beni niye dinliyorsunuz? Beni niye izliyorsunuz ya? Ya gözümüzün önünde masum çocuklar kaderine terk edilmiş.
Ha, özür dilerim.
Acele içinde kıvranıyor. Sesini duyuramamış. Onların sesini duyurmak için çırpınıyoruz. Abi görenden Allah razı olsun. Görmeyene de hiçbir şey söylemiyorum. Rabbim ona hidayet ihsan eylesin.